Evet, şu anda Kadıkale Yaylası'ndayız. Rakım 1300 metre, yaklaşık 20 santim kar var. Yürüyen arkadaşım İsmail Kulaver, ben Mustafa Canca. Şu anda dereye iniş yapıyoruz. Şurada bir şelalemiz akıyor. O şelalenin dibinde ateş yakıp serinlemeyi düşünüyoruz.
Lazuri yeni maceralar peşinde. Herkese selamlar.
Evet, Rize Ardeşen ilçesi Aşağı Durak, Yukarı Tsarikçe, Tsarikçe Yaylası'nın yukarısındaki Kadıkale Yaylası'ndayız. Rakım 1100 metre.
Gayet sıcak.
Bugün yeni bir maceraya atıldık. Covid-19'un Türkiye'ye vermiş olduğu sıkıntılar ortada. Covid-19'u İsmail arkadaşım soğuk suyla temas haline getirerek Covid-19'a iyi geldiğini düşünerek bugün soğuk suyun içinde kendini serinletti.